Kovan Azim Mahallesi Akbilge Sokak navigasyonumda çıkmadı. Yan sokak alabilir miyim? dört elli dört merkez yetmiş dört kırk. on altı. Kavşak yoğunluk yok efendim. Plakadan jandarma istikametine hafif yoğunluk var. Mevcut değil efendim. Tamam, bizden geçiş bakın efendim. yetmiş altı kırk iki. yetmiş altı yirmi takip ettik efendim. yetmiş altı kırk üç. on yediden yönlendirilen
Son zamanlarda dolandırıcıların yeni yöntemlerinden biri olan yemek sipariş uygulamaları üzerinden vatandaşlar aranarak e, adreslerine yemek sipariş edildiği, bu yemek siparişinin akabinde kendilerine bir kod gönderildiği, eğer yemek siparişini kendileri vermediyse bu koda kendilerine iletmelerini veya mesaj içeriği içerisinde gönderilen dolandırıcıların açmış olduğu internet sitesine tıklamalarını, buradan herhangi bir iptal işlemi yapılmasını gerekli bilgiler girilerek talep ediyorlar. Vatandaşlar tabii ki e, bu mesajlar direkt yemek sipariş uygulamaları adıyla geldiği için haliyle inanmak durumunda kalıyorlar ve bu tarz dolandırıcılık yöntemlerine e, dolandırıcıların tuzağına düşmüş oluyorlar. Bizim burada yapmamız gereken zaten kendimiz bir yemek sipariş verip vermediğimizi e, biliriz. Onun haricinde kimse sizin adınıza bir yemek siparişi vermez. Siz bu zamanlarda eğer yemek siparişi vermediğinizi bildiğiniz halde herhangi bir şekilde yemek firması, yemek sipariş firmaları üzerinden aran, arandığınızda ve size bir kod geleceği veya bir e, internet sitesi adresi geleceği, bunun üzerinden gerekli bilgiler girilerek iptal edilebileceği söylendiğinde bunlara itibar edilmemesi gerekmektedir. Aranılan numaralar dolandırıcıların numaraları olmaktadır. Bu nedenle bilgiler de girildiğinde vatandaşların bilgileri ifşa olmakta. Aynı zamanda bu durum daha, daha sonrasında kredi kartından para çekme, kendilerine kredi kullandırılma gibi e, dolandırıcılık yöntemlerine de evrilmektedirler. Bu nedenle vatandaşlarımız bu tarz bir durumla karşılaştıklarında kesinlikle ilk önce yemek sipariş uygulamaları varsa e, bir yemek sipariş verip vermediklerini doğrulasınlar. Eğer bir yemek siparişi verilmediyse de bunlar dolandırıcıdır. Bunlara itibar edilmemesi gerekir. Bu nedenle vatandaş adresi tıkladıysa ve karşısına bir bilgi ekranı geldiyse, kendi bilgilerini isteyen bir ekran geldiyse veyahut herhangi bir başka bir internet sitesine yönlendirmeye çalışıyorsa kesinlikle o internet sitesini kapatıp bir daha girmemelerini öneriyoruz. Çünkü oraya girilen bilgiler dolandırıcıların eline geçiyor veya diğer internet adresi tıklandığında bilgisayara zararlı yazılım yüklenme ihtimali doğmaktadır. Dediğimiz gibi daha vahim olaylara yol açar. Hiçbir şekilde bu internet sitelerine bir bilgi yazmayalım veya internet sitelerinin yönlendirdikleri herhangi bir adrese de tıklamayalım.
Beni de çekti.